Merhaba arkadaşlar. Bu hafta ünlü yayınlarının T Y T denemesiyle birlikteyiz. Birinci sorumuz, paralel kenarın içine iki tane dikdörtgen, eş dikdörtgen yerleştirilmiş ki kenar uzunluklarımız dörde sekiz. Kısa kenar dört, uzun kenar sekiz. O zaman E K'ya dört kalır ki arkadaşlar şu köşedeki, şu köşedeki dik üçgenlerin benzer olduklarını görmemiz lazım. Neden? Açı açı benzerliği. İşte yöndeş açıdan şu açılar eşittir ve şu açılarımız eşittir. O zaman bakın şu büyük üçgende dik kenarlar oranı bire iki olduğu için küçük üçgende de dik kenarlar oranı bire iki olacak ki A F'nin iki olması lazım. Sonra dikdörtgenin uzun kenarı sekiz, paralel kenarın alanı kaçtır diyor. Böylelikle paralel kenarın bakın tabanı on oldu. Yükseklik sekiz, devamında dört var on iki, o da eşittir yüz yirmi birim karedir. Cevabımız C şıkkı olur. İkinci sorumuz taban açıları altmış yedi buçuk olan iki adet eş ikizkenar üçgen arkadaşlar. Şu şekilde taban açıları altmış yedi buçuk ise tepe açısı ne olur? kırk beş derece olur. İkiz kenarları çakışacak şekilde bunlar birleştiriliyormuş. Şöyle birleştirdim. Tepe açımız kırk beş derece oldu. kırk beş, kırk beş, doksan. Şunlar ikizkenarlar. Sonra ne diyor? Birleştirildiğinde oluşan şeklin en uzak iki köşesi arasındaki uzaklık on iki birimdir. En uzak iki köşemiz şurası mı? on iki. O da ikizkenar dik üçgenden ikizkenarların uzunluklarını altı kök iki olarak buluruz. Bizden istenen bir tane ikizkenar üçgenin alanı nedir? Onu da arkadaşlar sinüslü alandan kenarlar çarpımının yarısı aradaki açının sinüsü. Sinüs kırk beşin değeri kaçtı? bir bölü kök iki. Sinüs kırk beş sinüslü alandan yazdık. Kök ikileri sadeleştirelim. altı ile de ikiyi sadeleştirirsek üç çarpı altı çarpı kök iki kaldı. Yani on sekiz kök iki olarak buluruz. Cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü soru dik kenarlardan birisinin uzunluğu sekiz birim olan iki adet eş gönye. iki adet eş gönye ise arkadaşlar şurası da sekiz olacaktır. Şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre x artı y nedir? Bakın burada sekiz, on beş, on yedi özel üçgenini gördük. Diğer üçgenimiz de sekiz, on beş, on yedi eş olduğu için x ile y'nin toplamı nedir? X ile y'nin toplamı otuz iki birimdir. Dördüncü sorumuzda şuna dikkat edin. A açısı dar açı olan bir eşkenar üçgen. Yani isimlendirirken bu önemli arkadaşlar. Eşkenar dörtgeni şöyle çizdiğim takdirde A açısı dar açı olacakmış. A, B, C, D, buna dikkat edin. Yoksa yanlış olur. Diyor ki A C köşegenini çiz. Çizdin. A C köşegenine yakın bir E noktası al. Aldın. Sonra diyor B ile birleştir ve bu ikizkenar üçgen olsun. Zaten eşkenar dörtgen kendisi de ikizkenar. Bakın buna dikkat edin. Şuranın dik olduğunu da söylemiş. Senin burada alfa, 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 iki iç bir dış iki alfa, otuz, altmış, doksan üçgenini görmen lazım ikizkenarlardan dolayı. Soru ne? A E uzunluğu nedir? otuzun karşısı dört ise hipotenüs yani A E sekiz birimdir. Cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuzda düzgün altıgen ve kare verilmiş. T ve L arası altı birimse arkadaşlar şimdi şuraya dikkat edin. Düzgün altıgenimizde T K'yı çizince burada ne oluyordu? otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluşuyordu. Dış açı altmış. Bakın her taraf özel üçgen oldu. Ben ne diyeyim? Düzgün altıgenin bir kenarına iki x desem otuzun karşısı x. Böylelikle üç x'in altı olduğunu gördünüz mü? Demek ki x iki, x iki ise altıgenin bir kenarı dört. Ondan sonra kök üç katından dolayı karenin bir kenarı dört, pardon iki kök üç. Değil mi? iki kök üç. Şunu şöyle düzeltelim. iki kök üç. Ondan sonra değerli arkadaşlar düzgün altıgen ile karenin alanları toplamı nedir? Altıgenin alanı nasıl oluyordu? altı tane a kare kök üç bölü dört. altı tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. Karenin alanı zaten a kareydi. iki kök üçün karesi. Buradan ne yapar? Sadeleştirirsek dört. yirmi dört kök üç artı on iki diye bir cevap şıkkı E şıkkını bulmam lazım. Altıncı soru dikdörtgenler prizması biçimdeki kapalı bir kabın içerisinde yüz sekiz birim küp su varmış. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgenler prizmasını adam şöyle yapıyor. Şöyle bir dikdörtgenler prizması çizdim. A, B, C. Diyor ki farklı yüzeyleri zemine gelecek şekilde koyduğum zaman suyun yüksekliği. Mesela taban A ve B olunca suyun yüksekliği iki eşittir. Taban B ve C olduğu zaman suyun yüksekliği dört olsun. Taban niye böyle yaptık? Düzelttik. Çarpı dört. Taban A ve C olduğu zaman suyun yüksekliği altı olsun. Sonuçta eşittir. Bunlar ne? Taban alanı çarpı yükseklik. Hacimleri yazdık. Eşittir kaç? yüz sekiz. O zaman A çarpı B arkadaşlar yüz sekiz ikiye böl elli dört. B çarpı C yüz sekizi dörde böl yirmi yedi. A çarpı C yüz sekizi altıya böl kaç olur? Kaç olur? on sekiz mi olur? on sekiz olur. Hacim nedir? Bunları ben alt alta çarparsam A kare çarpı B kare çarpı C kare. Bakın ne çıktı? Hacmin küpü çıktı. Hacmimiz neydi? Dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C'ydi. Bunların kareleri çıktı. O zaman elli dördü ne yazalım? elli dördü dokuz çarpı altı yazsak. Yok, vazgeçtim arkadaşlar. Şöyle yapalım. elli dördümüz bizim yirmi yedi çarpı iki olsun. Bir yirmi yedi daha var. Bir de on sekiz var. Karekökünü aldığım zaman A çarpı B çarpı C. iki tane yirmi yedi bir yirmi yedi olarak çıktı. Geriye ne kaldı? on, otuz altı kaldı. O da altı olarak çıkar. Yani cevabımız yirmi yedi çarpı altı. O da ne yapar? iki, dört, on iki, on altı mı yapar? yüz altmış iki birim küp. Yedinci soru. Sinan şekildeki kare biçimindeki A B C D kağıdını kesikli çizgiler boyunca kesiyor ve kare dik piramit arkadaşlar elde ediyormuş. Uzatmayalım. Karenin çevresi yüz kırk dört. Yani bir kenarı otuz altı. Bir kenar otuz altı ise şuraları on sekiz mi düşer? Sonra kare piramidin taban alanı yüz. Yani tabanın bir kenarı kaç? on. Bir kenar otuz altıdan arkadaşlar geriye on çıkartırsak otuz altıdan geriye kaç kalır? yirmi altı kalır. O zaman bu yirmi altıları şu yükseklikler on üç, on üç olarak paylaşacaktır. Çünkü bir kenar toplam kaç? otuz altı idi. on üç dediklerimiz yanal yükseklik. Piramidin hacmini istiyor. Hemen ben piramidin arkadaşlar şeklini çiziyorum. Yüksekliğini bulmam lazım. Bu yüksekliği görebilmem için bu şekli çiziyor, çizdim. Tepeden inen dikme nereye geliyor? Ağırlık merkezine. Karenin bir kenarı ondu. Demek yarısı beş. Yanal yüksekliği on üç olarak bulduk. Böylelikle yüksekliğimizi beş, on iki, on üç üçgeninden gördüm. Hacim nedir? bir bölü üç unutmuyorum. bir bölü üç taban alanım yüz, karenin alanı yükseklik on iki. O da ne yapar? dört yüz yapar ki cevabımız D şıkkıdır. sekizinci soru, A açısı geniş açı olan bir üçgen çiziniz diyor. Ele alınız, alalım hadi bakalım. A açımız doksandan büyük, geniş olacak şekilde bir üçgen çizdim ve A C'yi daha büyük çizmem lazım. Bakın dikkat edin. A C'yi daha, daha büyük çizdim. Sonra A C üzerinde bir D noktası, B C üzerinde bir E noktası alın ve bu D E'nin ne olduğunu söylüyor. Orta dikme doğrusu. Orta dikme doğrusu nedir arkadaşlar? Adı üzerinde kenarı ortalayacak ve dik çıkacak. D E doğru parçası değerli arkadaşlar bu üçgenin alanını üçe beş oranında bölmüş. Küçük üç, büyük beş. Şimdi tabanlar eşit olduğu için ben B D'yi çizersem tabanlar eşit olduğu için üç S üç S alanlar eşit. Büyük parça beş S dediği için iki S kaldı. Ondan sonra A D bölü D C oranı nedir? Şimdi şu taraftan bakınca A D tabanında bakın. A T, A D tabanında ne var? iki S'lik alan var.
D C tabanında altı S'lik alan var. O zaman bunların oranı nedir? Alanlar tabanlarla orantılıydı. bir bölü üçtür. Yani cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Dikdörtgen biçimdeki televizyonun üzerine örtülen kare biçimdeki örtünün kenar uzunlukları şekil birde verilmiş. Bu kare bir kenarı yirmi dört. Yani bir, bir parçası arka tarafta, dikkat edin. Şekil ikide diyor L noktası sabit kalmak üzere. Bakın burası on beş. Şurası on beş. L noktası sabit. L etrafında döndürülüyor. Döndürülünce diyor bu iki şekil arasındaki alanlar farkı seksen dört. Şimdi arkadaşlar şekil birdeki örtü şu. Şurası. Burası şekil birin aynısı. Yani şurası yirmi dört, yirmi dört. O zaman farkı yeri seksen dört dedi. Şu üçgenin alanı, şu üçgenin alanı seksen dört. Bu üçgenin alanı seksen dört ise diğer dik kenarı ben yedi olarak bulurum. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Böylelikle yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgenini görürüm. Bizden istenen şekil ikideki örtünün çevresi nedir? Ne var? on beş var, yirmi dört var, yirmi iki var, bir de yirmi beş var. Bunları toplamam lazım. Bunları toplarsam ne yapar? yirmi, kırk, altmış, yetmiş yapar. Diğer sayıları toplarsak dokuz, yedi daha, dokuz, yedi daha kaç? on altı mı? Topla seksen altı yapar. Cevabımız C şıkkıdır. Son sorumuz, eşit bölünmelere ayrılmış olan direk K noktasında yere dik bir destekle bağlanmıştır. Şimdi arkadaşlar bu durumda şekil birde temel benzerlikten üç bölü beş, bakın üç bölü beş eşit aralık dediği için K L bölü K L bölü seksenden ben K L'yi kaç bulurum? kırk sekiz mi bulurum? K L desteğinin uzunluğu kırk sekiz santimetreymiş. Sonra, sonra e, şekil ikide x nedir diye bir soru. Biz bunu değerli arkadaşlar K L'yi bulduk ya kırk sekiz olarak. K L'yi kırk sekiz olarak bulduysak x'i paralel çizip temel benzerlik yapabiliriz. Ya da, ya da şu şekilde şurada üç K'ya iki K oranımız var ya, doksandan kırk sekize bakın bir azalma olmuş. Ne kadar azalmış? kırk iki azalmış. O zaman kırk sekizden acaba ne kadar azalacak? Ne diyorum? üç K'da kırk iki azaldıysa yani on dört katı mı? iki K'da kaç azalır? on dört katı yirmi sekiz azalır. Nereden? kırk sekizden yirmi sekiz azalacak. Sonuç kaç olur? yirmi olur. Cevabımız B şıkkıdır. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.